MultiDO Fun'da ayrı ayrı boyutlarda yiyeceklerle mücadele zamanı geldi. Hoş geldiniz ve izlemenin tadını çıkarın. Hadi Jess, önce sen. Kahretsin, challenge daha yeni başladı ve bende şimdiden iğrenç bir acı biber var. Umarım en azından çok yakıcı değildir. Oo, hayır. Çok acı. Hatta çok fazla. Acilen bir şeyler içmem gerekiyor. Bu pek iyi değildi. Betty, senin sıran. Kahretsin, korkuyorum. En küçük biber bile bu kadar iğrençse bu nasıl olacak? Sanırım bir fikrim var. Biberlerin bu kadar acı görünmesini nasıl sağlayacağını biliyorum. Onu lezzetli bir şeye batırmamız yeter. Umarım işe yarar. Oh hayır, işe yaramadı. Ben yanıyorum. Ateşi hemen söndürmemiz gerekiyor. Sağ ol Betty, sensiz kesin yanmıştım ben. Emma, şimdi sen aç. Vay canına, bende de en büyüğü var. Hayır, bunu kesinlikle başaramayacağım. Bu çok zalimce. Hepimiz yedik, sen de yemelisin. Umarım en azından yanmam. Tamam, hadi bakalım. Kendimi kötü hissediyorum, yanıyorum. Bana yardım edin, söndürün beni. Söndürmek mi? Ama neyle? Örneğin yangın söndürücü. Burada bir tane var. Of, teşekkürler. Şimdi her tarafım köpüklü olsa da önemlisi yanmadım. Bu kadar mı? Bu kadar küçük bir göz mü? Bilemiyorum, sadece şanslısın. Bende daha büyüğü var. Hepiniz şanslısınız. Bu kocaman gözüme bakın. Ama gözü en küçüğü olan başlar. Bu da Austin başladığını anlamına geliyor. Tamam, fark etmez. Bu gözün tadı nasıl acaba? Aslında o çok iyi ya. Özellikle şurubu severim. Bu çok lezzetli. Bu gözü yemeye devam etmek istiyorum. Duramıyorum bile. Gözü anlıyorum da ama neden çatalı yiyorsun? Pislik. Kendimi kaybettim. Ama şimdi sen. Nihayet. Onu en kısa sürede yemek istiyorum. Geriye kalan tek şey onun çatalın üzerine oturmak. Ya akıllı göz. Hadi Emma işte. Sanırım bir tane daha leziz yemeğim var. Hiç de bile, o senin değil benim. Ve çatalla yemeyeceğim. Bu benim için zor. İçinde ne kadar şurup olduğuna baksanıza.
Onu çabucak içmeliyim.
Awesome!
Çok leziz. Vay canına, hıza bak sen.
Ew.
Sadece o gözü gerçekten çok yemek istedim. Her şeyi yediğine göre bendeki devle başa çıkmanın tam zamanı. Sanırım onu hızlı bir şekilde çatala almanın yolunu buldum. İşte bu. 2 saniye ve gözüm çatalın üzerinde yiyebilirim. Tabii ya, yiyebilirim. Neden gözümü yiyorsun? Hadi defol Austin. Ama birazcık aldım. İyi oldu sana. Sen yerde yatarken ben de gözlerimi yiyeceğim.
What?
Yine de kendime bir dilim aldım. Bu arada çok lezzetli. Ama geriye kalan hepsi benim.
Oops.
Ben de kafamı kırdım ama kendime hiçbir şey alamadım. Bir şekilde haksızlık oldu. Önce kapağı açmamın sakıncası var mı? Görünüşe göre birileri tam tamına bir KitKat yiyebilecek. Bu hiç komik değil. Bu üzücü bile. Böyle bir şeye sadece büyüteçle bakmam gerekiyor. Sanırım onu tek ısırıkta yiyebilirim. KitKat tabii ki çok lezzetli ama aynı zamanda çok az. Gerçekten şanslısın. Ama ben öyle değilim. Bir sürü çikolatam var. Öyleyse benimle paylaşabilirsin. Yapabilirdim ama yapmayacağım. KitKatları çok seviyorum. Bu yüzden onları seve seve kendim yiyeceğim. O zaman çikolatalı hileli yoldan almamız gerekecek. Vay canına, elin nereden geldiğini bile anlamadım. Yine de ben şanslıyım. Bir tane değil, iki tane çikolata yiyeceğim. Ben de zaten daha fazla. Hey, KitKatlarım nerede? Bilmiyorum bile ama kesinlikle onları ben almadım. Hırsız. Kızlar, kavga etmenize gerek yok. Benim neyin beklediğini görsem iyi olur ama nerede? Neden burası boş? Vay canına. İşte gerçekten şanslı olan. Evet, öyle yani. Bu devi dikkatli bir şekilde yiyebilmek için sadece bir peçeteye değil, aynı zamanda düzgün bir şekilde kesmek için bir testereye de ihtiyacım olacak. Şimdi çok lezzetli bir çikolatayı çok rahat yiyebilirim. Ne kadar havalı.
Biz de böyle büyük tatlıdan vazgeçmezdik. Tanrım, ne kadar yedim. Evet, bu senin kocaman karnından belli oluyor. Keşke mantarım bu kadar küçük olmasaydı. Ben benimkini sevdim. Oldukça büyük. Vay canına, ama yine de Suzy'de daha büyüğü var. Aynen öyle. O dev resmen. Ve o tamamen benim. Ne kadar havalı. Ama en küçüğü olanı başlar. Yani Emma başlıyor. Benim için fark etmez. Ama bunu gerçek bir maceraya dönüştürebileceksem neden normal bir şekilde yiyorum? Kahretsin, onu ağzımla yakalayabileceğimi umuyordum. Şimdi onu yerden yemem gerekecek. O kadar iğrenç oldu ki. Yerde neden bu kadar saç var? Tamam, saçları kolayca temizleyebilirim. Ve kirli mantarları yemek harika. Neden hemen kirli? Yani biraz tozlu. Bu arada yine de çok lezzetli. Austin, şimdi sen. Sonunda. Bu mantarı en kısa zamanda yemek istiyorum. O çok lezzetli.
Wow!
Ve böyle güzel çikolatalı şapkası var. Evet, çok iştah açıcı. Arkadaşınla paylaşabilir misin? Hayır, kendimi hallederim. Bu iğrenç bir şey. Sanki çikolata yalamıyormuşsun gibi. Emma, hala bu mantarı istiyor musun? Hayır, teşekkür ederim. O zaman kendim bitireceğim. Neye benzediği önemli değil. Asıl önemli olan lezzetli olması. Suzy, geriye sadece sen kaldın. Mantarımla çabucak başa çıkabilirim. Of, o düşündüğümden daha sert. Ama sorun değil. Onu böyle yiyebilmek için onu kırmam yeterli. Al bakalım mantar. Dikkatli ol, masayı kırma. Ben sadece şunu yemek istiyorum. İşte tamam. Ama burasını yemek istemiyorum. Çikolatayla ilgileneceğim. Bizi kirlettin. Bilerek yapmadım. Küsmeyin. Bize biraz çikolata versen küsmeyiz. Ellerini çek, o benim mantarım. Önce kapağı açsam iyi olur mu? Yaşasın. Vay be, ben de acıkmıştım tam. Bu yüzden sosisli sandviç tam isabet. Ama içinde bir şey eksik. İşte şimdi her şey mükemmel.
Enfes görünüyor. Biraz doydum bile. Ve bu harika bir şey çünkü şimdi kapağı açabilirim. Vay canına, benim de bir sosisim var. Ama benimki biraz daha büyük ve daha lezzetli. Yemek o kadar da kolay değil. Ama çok daha tatmin edici. Ketçapla da çok iyi olur. Bu yüzden çabucak biraz ketçap ekleyelim. Ama ellerim meşgul. Lanet olsun. Hadi ya, bu aptal ketçap neşemi mahvetti. Vay canına, ne kadar büyük olduğunu gördünüz mü?
Wow!
Gerçekten büyük. En büyük sandviçe sahip olduğunu sanıyordum. Ama öyle değil. Çünkü en büyük sosisli sandviç benim. Ketçap da burada iyi olur. Gerçi onu kaldıramayacağım galiba. Çünkü çok uzun. Keselim bakalım. Ama ne fark eder ki? Böyle yemek için daha uygun. Ne kadar lezzetli. Kendini beğenmiş. Neyse, sosisli sandviçine tabasco eklediğimde bu kadar lezzetli olmayacak. Bakalım sonra ne yapacaksın?
Oh.
Bu çok komik bir şaka. Bence çok hoşuna gidecek. Her şeyi nasıl yemek istiyorum. Of, neler oluyor? Neden bu kadar acı? Jess, denemek ister misin? Bunu sen yapmadın mı? Ben mi? Tabii ki hayır. Deneyelim. Vay canına. Gerçekten çok acı. Bana yardım edin. Söndürün beni. Yan yan sönme bari. MultiDO Fun'da her zaman havalı ve en ilginç meydan okumaları bulabilirsiniz. Bu yüzden hiçbir yere ayrılmayın. Eğlenceli olacak.